Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. TARDYFERON 80 mg uzatılmış salınımlı kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? TARDYFERON yuvarlak, turuncumsu, pembe renkli kaplı tabletler şeklindedir ve 30 uzatılmış salınımlı kaplı tablet içeren ambalajlarda piyasaya sunulmuştur. Her bir TARDYFERON etkin madde olarak 80 mg demir içerir. TARDYFERON kansızlık yani anemi, kandaki kırmızı hücre sayısının düşüklüğü tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. TARDYFERON size demir eksikliğinin neden olduğu kansızlığın tedavisi ve önlenmesi amacıyla reçete edilmiştir. Hipokromik anemi yani al yuvarlarının taşıdığı hemoglobin miktarının çok düşük düzeyde olduğu, al yuvarların çaplarının ve sayılarının azaldığı, demir eksikliği ile ilgili olarak biçimlenen anemi çeşidi durumlarında, kan kaybının neden olduğu demir eksikliği anemisinde, çocuk doğurma çağındaki kadınlarda, gelişme dönemlerindeki gençlerde ve ileri yaşlarda erişkinlerde görülen gizli demir yetersizliklerinde, hamilelik süresi, doğum sonrası emzirme dönemi, ağır adet kanamaları, devamlı kan verme halleri gibi demir ihtiyacının arttığı durumlarda kullanılır. Tardyferon'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise tardyferon'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın içeriğindeki maddelerden herhangi birine karşı alerjik iseniz, demir eksikliğine bağlı olmayan bir kansızlığınız varsa, sizde demir yüklemesi durumları söz konusuysa, demir emilimi veya demir depolaması bozukluğu hastalığınız varsa, size tekrarlanan kan nakilleri yapılıyorsa, 6 yaşın altındaki çocuklarda yüksek demir içerdiğinden dolayı tardyferon kullanılmamalıdır. Tardyferon'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer yaşlıysanız veya kansızlığınızın veya demir eksikliğinizin nedeni açıklanamıyorsa, kanınızdaki demir düşüklüğü enflamatuar sendromlara eşlik ediyorsa, tardyferon tedavisi mümkün olduğunca demir eksikliği nedeninin tedavisiyle birlikte uygulanmalıdır. Ağzınızda ülser oluşumu ve dişlerde renk değişimi riski nedeniyle tabletleri emmeyiniz, çiğnemeyiniz veya ağzınızda tutmayınız. Tabletleri bir bardak suyla bütün olarak yutunuz. 6 yaşın altındaki çocuklarda yüksek demir içeriğinden dolayı tardyferon kullanılmamalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Tardyferon'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, fazla miktarda çay, kahve ve kırmızı şarap tüketilmesi demirin emilmesini engeller. Süt ürünleri, bakliyat, yumurta ya da tahıllı gıdalar ilaçlarla beraber alındığında demirin emilmesini anlamlı oranda azaltır. Tardyferon'u bu içeceklerle veya yiyeceklerle aynı zamanda kullanmayınız. Tardyferon'un olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi tardyferon'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Ancak sistemik olarak tüm hastalarda ortaya çıkmaz. Yaygın yan etkisi kabızlık, ishal, karında şişkinlik, karın ağrısı, dışkı renginde değişiklik, bulantı. Yaygın olmayan yan etkisi gırtlakta şişme, anormal dışkılama, üst karında ağrı veya rahatsızlık, kusmak, hızlı gelişen mide iltihabı, kaşıntı, kırmızı döküntüler.
Bilinmeyen yan etkisi kızarıklık, kurdeşen, nefes almada zorluk, fenalık hissi, yanma hissinin eşlik ettiği geçici cilt döküntüsü ve dahil olmak üzere alerjik reaksiyonlar, diş renginde değişiklik, ağızda ülser, tabletler çiğnendiğinde, emildiğinde veya ağzınızda tutulduğunda yanlış kullanımına bağlı olarak ağızda yaralar ve dişlerde geri dönüşümlü renk değişikliği ortaya çıkabilir. Yaşlı hastalarda ve yutma bozukluğu olan hastalarda tabletlerin boğazda takılması veya solunum yoluna kaçması halinde yemek borusunda yara oluşma riski vardır. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Tardyferon tablet nasıl kullanılır? Erişkinlerde ve 6 yaş üzerindeki çocuklarda tardyferon kullanılabilir. Doktorunuz ilacınızı nasıl ve hangi dozda kullanmanız gerektiğini size söyleyecektir. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça bu talimatları takip ediniz. Anemi tedavisinde 6 yaşın üzerindeki çocuklarda günde bir tablet, 10 yaşın üzerindeki çocuklarda ve erişkinlerde günde bir ya da iki tablet. Aneminin önlenmesinde gebelerde ve demir ihtiyacının arttığı durumlarda 4. aydan itibaren günde bir tablet veya 2 günde bir tablet kullanılır. Tedavi süresi anemiyi düzeltmek ve demir depolarını normale getirmek için tedavi yeterince uzun süre devam etmeniz gerekir. Tardyferonla tedavinizin ne kadar süreceği konusunda doktorunuz size bilgi verecektir. Tedavi erken kesmeyiniz çünkü bu durumda aneminiz tam olarak iyileşmeyebilir. Uygulama yolu ve metodu ise tardyferon ağızdan alınır. Uzatılmış salınımlı kaplı tablet formundaki ilacınızı tercihen yemeklerden önce veya yemek sırasında bütün olarak bir bardak suyla alınız. Tabletleri emmeyiniz, çiğnemeyiniz veya ağzınızda tutmayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, tardyferon 6 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmaz. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda herhangi bir doz değişikliği gerekmemektedir. Tardyferon'un saklanması, tardyferon'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ışıktan koruyarak saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.